Tabağını bir tahtanın üzerinde servis edeceğiz. Erol burayı gezdirirken anlattığı bir şey vardı. Burada bir sürü badem ağacı vardır ve bu badem ağaçları 80-100 yıl yaşar. İlk eken hiçbir zaman göremez sonunu. Bu yüzden oğluna bırakır. Oğlun da o bademlerden para kazanamamışsa en son artık keser odun olarak satar dedi. Erol'un bahçesinde bulduğum kütükleri sağ olsun Erol'un yardımıyla kestirerek tabak yaptık. Böylece o anıyı da anmak üzere öyle bir sunum gerçekleştirmiş olacağız. Bana teşekkür ettiniz ama asıl bu köyün her sahibine, bu emeği veren, bu ürünleri üreten ve yaşatan herkese ben teşekkür ederim.